Neymar bildiğiniz gibi son dönemlerin en popüler futbolcularının başında yer alıyor. Brezilya futbolunun en son örneklerinden olan Neymar, diğer futbolculardan çok farklı olduğunu her fırsatta dile getirmiştir. Attığı çalımlar ve inanılmaz hareketleri bizlere çok güzel gelse de rakip takım için sinir bozucu oluyor. Bu nedenle rakip takım savunma oyuncuları Neymar'ın hareketlerini asla sevmez ve her fırsatta acımasız fauller yaparlar. Neymar'ı sevmeyenler ise Neymar'ın yalandan kendini yere attığını söylüyor. Öyle ki pek çok mizah sayfası Neymar'la her defasında dalga geçti. Ancak gerçek şu ki henüz yirmi yedi yaşında olmasına rağmen Neymar pek çok sakatlık yaşadı. Bu sakatlıklar yüzünden bir türlü istediği tam formuna ulaşamadı. Neymar'ın sakatlandığı her seferde ağlaması bunun bir kanıtı gibi. En son yine oynadığı milli takım maçında çok sert darbeler aldı. Hakemlerin futbol sert oynanır anlayışı yüzünden Neymar bir türlü istediğini yapamadı. Gelin bu videoda Neymar'ın aldığı sert darbelere hep birlikte bakalım. Onun numara yapıp yapmadığını daha iyi anlayacaksınız. bir numara. İlk pozisyonumuzda Neymar her zaman yaptığı gibi takımı için boşluk aramaya çalışıyor. Rakip futbolcu topu kapmaya çalışırken Neymar'ın ayak bileğine sert bir şekilde vuruyor. Kramponların ucu sivri olduğundan dolayı yaşadığı acıyı futbol oynayanlar çok daha iyi bilir. Bu pozisyondan sonra Neymar bir süreliğine kalkamadı. Hakem ise normal faul olarak yorumladı. iki numara. Bu pozisyonda adeta Neymar'a saldıran bir futbolcu olduğunu göreceksiniz. Neymar'dan topu alamayacağını anlayan rakip oyuncu üst üste bacağına vurarak durdurmaya çalışıyor. Kırmızı kartlık bir pozisyon olup olmadığını bilmiyoruz ancak oyuncu Neymar bu darbelerden sonra saha dışına çıkmak zorunda kaldı. üç numara. Savunma oyuncularının tam baskı uyguladığı anlarda Neymar topu saklamayı çok iyi başarıyor. Yine buna benzer bir olayda Neymar'la baş edemeyeceğini anlayan savunma oyuncusu çok sert bir müdahaleye imza atıyor. Neymar'ın yerinde başkası olsaydı muhtemelen bacağının kırılma ihtimali çok yüksek olurdu. dört numara. Neymar'dan yeşil sahalarda görmek istediğimiz hareketler istesek de buna rakip takımın izin vereceğini pek sanmıyoruz. Bu futbolcunun topla alakası yok. Amacı sadece Neymar'ı durdurmak. Öyle ki hakem olmasa sürekli devam edecek gibi davranması işin bir diğer ilginç tarafı. beş numara. Neymar'a yine bilerek yapılan sert faullerden biri. Top dışarı çıkmasına rağmen rakip futbolcu hem tekme hem de elle iterek daha sert yere düşmesine neden oluyor. altı numara. Bu pozisyonda pek çoğu kişinin Neymar'ın rol yaptığını düşündü ancak dikkatli bakınca ayağının basarken bacağının yamulmak üzere olduğunu görebilirsiniz. Bu pozisyondan sonra Neymar oyunu yarıda bırakmak zorunda kaldı.
yedi numara. Sanki bütün savunma oyuncuları birlik olmuş Neymar'a faul yapmak derdindeler. Neymar'ın paylaştığı bu anlarda bile bu kadar sert faul yapmak sizce doğru mu? sekiz numara. Neymar Fransa Ligi'ne gittiğinden beri sürekli sert faullere maruz kaldı. İşte bu videoda onlardan biri. Neymar rakip takım sahada adeta dans ediyor. Ancak çok fazla topu ayağında tutunca sert bir darbe yemekten kurtulamıyor. dokuz numara. İki kişi arasında topu tutmaya çalışan Neymar yine hiç beklemediği bir anda sert bir faule maruz kalıyor. Bu faulden sonra hakem de insafa gelerek sarı kart gösteriyor. Neymar ise yine bir müddet yerde acı içinde kıvranırken görüldü. on numara. Orta sahaya doğru topu kaçırmaya çalışan Neymar'ın peşinde yine iki futbolcu var. İkisi birlikte Neymar'a saldırınca Neymar yere düşmekten kurtulamıyor. on bir numara. Muhtemelen Neymar'a bu pozisyonda faul yapılmasa kesinlikle gol atacaktı. Ancak savunma oyuncusu kramponun ayak altında bulunan sivri çivilerle Neymar'a işte böyle vuruyor. on iki numara. Neymar'a bilerek yapılan en acımasız faullerden biri. Tüm bu faullerin ardından Neymar'ın hala futbol oynaması gerçekten de bir mucize. on üç numara. Ani gelişen bir atak, top Neymar'ın ayağında. Neymar önündeki rakibini tek çalımda geçmeyi başarıyor. Çok hızlı giden Neymar'ı savunma oyuncusu kalçasıyla durduruyor. on dört numara. Neymar bu pozisyonda da sert bir darbe alınca her zamanki gibi gördüğünüz bir şekilde yerde büyük acı çekiyor. on beş numara. Son videomuza geldik. Bu pozisyonda Neymar'da top bile yokken faul yapılıyor.